Merhaba arkadaşlar. N faktöriyel sayısının sondan üç basamağı sıfırdır. M faktöriyel sayısının sondan altı basamağı sıfırdır. İki tane bilgiyi bize vermiş. Buna göre kök içerisinde n faktöriyel artı kök içerisinde n faktöriyel toplamının sonucunun tam sayı değeri kaçtır diye bize soruyor. Peki bir n faktöriyel sayısının sondan üç basamağı sıfırsa e, içerisinde kaç tane beş çarpanı var? Demek ki üç tane beş çarpanı var. O zaman beşte vardır, onda vardır, on beşte vardır. Yani n'in alabileceği değerler o zaman şöyle diyebiliriz. on beşten başlar. on beş olur, on altı olur, on yedi olur, on sekiz olur, on dokuz olur. yirmi olmaz. yirmiye geçtiğimde artık dört tane beş çarpan olmuş olur, dört tane sıfır olur. Peki gelelim M'ye. beş, on, on beş, üç tane oldu. yirmide de var bir tane dört yapar. yirmi beşte iki tane var altı yapıyor. O zaman M'nin alabileceği değerler yirmi beşten başlıyor. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Bu da otuzu alamaz. yirmi beşe kadar altı tane beş çarpanı var. Demek ki altı tane sıfır var diyebiliriz. Peki bizden istediği şey n faktöriyeli kök içerisine, m faktöriyeli yine kök içerisine almışız. O zaman tam kare sayıları seçmemiz lazım. Burada bir tek tam kare bir tane sayımız var, on altı. Burada bir tane tam kare sayımız var, yirmi beş. O zaman kök içerisinde on altı artı kök içerisinde yirmi beşten dört artı beşten cevabımız dokuzdur diyebiliriz.